1930. Siz doğmadan 7 yıl önce başladı.
Bir demet alalım. Ali Bey, memleketiniz Prizren'desiniz. Tekrar geldiniz, hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Doğduğum yer daha doğrusu. Türkiye'nin ilk defa dünya tarihinde sadece Türklerin değil, buraları sadece Türklerin 1912 yılında Balkan Savaşı'ndan sonra herkes doğduğu yeri görmek istiyor. Biz de birkaç defa geldik. Benim okuduğum yerler, liseyi. Burada Atatürk'ün çocukları dediğim benim Türkçe dersinde oldu bu iş. O ilk defa oldu. Kimse inanamadı. Biz de Türkiye'ye gidiş yolunda böyle müthiş bir şekilde duygusal içindeyiz. Yani bu aylarda her sefer bir arkadaşlarımla geliyorum. Her şey güzel olmuş.
Peki nasıl buldunuz tekrardan?
Arayarak buldum. Arayan bulur.
Fenerbahçe'nin son durumu hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Fenerbahçe'de iyi yolda, milli takımda iyi yolda. Öğrendik ki ilk evvela 4-0, sonra 6-0. Türkiye'de büyük başarılar oluyor.
Peki burada arkadaşlarınızla karşılaşıyorsunuz.
Tabii hepsiyle. Ölenler çok, vefat edenler çok. Allah rahmet eylesin.
Duygularınız nasıl onlarla karşılaşınca?
Vallahi hurra demiyoruz tabii öldüler diye. Ama çocuklarıyla, herkesin evinde Türkçe televizyon, herkesin evinde Türk. Bizden daha iyi Türkçe konuşuyorlar neredeyse. Güzel, her şey güzel.
Türkiye ile ilişkilerine değinirsek Kosova, burası da sizin bir vatanınız. Nasıl buluyorsunuz?
Osmanlı 1400 yılında 36 tane büyük padişah yetiştiren bu bizim topraklarda, yani Türkiye'deki. Herkes baktı o zaman hangi arazinin neresinden başlıyor, neresine kadar gidiyor. O da ilk evvela, bu da ilk evvela Viyana, ondan sonra New Delhi, New Delhi'den Tunus'tan yukarıya kadar inanılmaz müthiş bir imparatorluk. O büyük imparatorluk siyasi durumlardan, bana olmaz durumlarından kendi topraklarını yetiştirdi. Bunlar tabii güzel şeyler. Bunlar güzel şeyler, evet.
Harika.
Burası bankaydı. Banka o zaman vardı.
O zaman banka burası. Buradan buraya.
Yürüyün Ali Bey.
Video çek.
Çok yaşıyorsun, bugüne kalan olsun.
Burada pastane var mıydı?